Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün üç Mart iki bin yirmi dört Pazar. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam ediyorum. İlk paylaşacağım haber Kütahya'dan. Burada askere giderken bir uğurlama töreni yapılıyor ve iki grup kavgaya karışıyor. Kavga esnasında bir kişi hayatını yitirecek, Hakan Zengin kırk iki yaşında. Bir kişi de yaralanacak, Mustafa Açıkgöz, o da kırk yaşında. Şimdi yaşlarına baktığımızda asker uğurlama eyleminde hani gençler olur ve kavga ederler. Bu artık toplum psikolojisi olduğu için kontrol edilemez ve o gençlik heyecanıyla birbirlerine zarar verip cinayet olur diye beklerken burada kırk iki ve kırk yaşlarında iki kişi hem ölmüş hem de yaralanmış. Yaşları itibariyle daha ileri bir yaş ve olgun olmalarını bekleyeceğimiz bir yaş. Adli tıpa yansıyacak ve nasıl, ne şekilde öldüğü raporlanacak ve akabinde de Hakan Zengin defnedilecek. İkinci haber Fatih Karagümrük'ten. Bir genç kız ailesine haber vermeden birisiyle evlenmiş ve bunun üzerine damat da Özay B isimli birisiymiş. Amca Umut Güneş damatla hani neden haber vermeden bizi ezip geçerek evlendiniz diye görüşmeye gitmiş. Demek ki o esnada tartışma çıktı ve bu esnada da bu evliliği yapan damat Özay B belinden silah çıkarmış, yasa dışı silah kullanımı ve bu amcayı öldürmüş. Şimdi amca niye gittiniz diye diyaloğa yönelmişti. Ara demek ki o an gerildi ve kavga hali çıktı ortaya ve silahla hayatını kaybetti. Yeğen için acı bir şey. Yani hem ailesinden habersiz evlenmişti. Ailesini karşıya almıştı. Bir de şimdi amcasını öldüren bir resmi nikahlı eşi var. Adli tıpa yansıyacak ve ölüm nasıl ne şekilde oldu raporlandıktan sonra amca Umut Güneş defnedilecek. Diğer bir haber Kayseri Melikgazi'den on yedi yaşında E B adını açık vermemişler. dokuzuncu kattan işte dengesini kaybetti, düştü diye bir haber. Şimdi tabii bilemeyiz. Bunu basın yayın organları dengesini kaybetti, düştü diyor da nereden biliyorsunuz? Yaş itibariyle, dönem itibariyle, bölge itibariyle intihar olmaz mı? Olur. dokuzuncu kattan E B intihar etmiş olabilir. Diğer bir haber Antalya Kepez'den. Yol kenarında battaniyeye sarılı bir kadın cesedi bulunuyor kırk yaşlarında. İki gündür orada olduğu ifade ediliyor ya da iki gün önce öldüğü değerlendirilmiş ölüm muayenesinde. Ölüm muayenesinde o ilk yapılan hekim tarafından ve savcı tarafından muayenedir. Kesici alet ve ateş silahı yarası yok denmiş. O zaman akla uyuşturucu madde ölümü gelebilir. Otopside bu nedir ortaya konacak ve kim olduğu da belirlenecek. Muhtemelen kayıp olan kişiler Bilgi aktarınca kolluk kuvvetlerine bu karşılaştırma yapılabilecek. Bugünün diğer bir olgusu Bahçeli Evler İstanbul'da. Bir tane otomobil içinde başından vurulmuş Volkan Ayhan isminde şahıs bulunuyor. Şimdi dönem zor bir dönem. Ekonomi Türkiye'de hep kötüydü ama artık daha da içinden çıkılmaz bir halde ekonomi. Bazı kesimler mutlu mesut bahtiyar ama çoğunluk perişan vaziyette. Öyle olunca çok sayıda iflas, borç vesaire olunca intihar çok beklediğimiz bir dönemdeyiz. Burada da otomobilin içinde infaz edildi ki küçük bir olasılık. Çünkü eğer araba kilitliyse dışarı giden adam nasıl kilitledi? Anahtarımı alıp gitti. Nitekim camı kırıp girmişler arabaya. Ya da intihar, başından vurulmuş. Ayrıntı vermiyor basın yayın mensuplarına kolluk. Otopside yarınki haberlerde görürüz. Şimdi bugün şaşırtıcı bir haber var. Gerçekten tuhaf. Cinayetten beraat, sözden müebbet diye. Şimdi Kütahya'da bir tane genç kız öldürülüyor. Ve bunu da yaptığı düşünülen kişi Murat Önver. Kamera kayıtlarına vesaire bakılıyor. Evden çıkmış kız kaybolmuş, eve dönmemiş. En son Murat Önver'in evine girmiş. Murat Önver yirmi üç Aralık iki bin yirmide olay gözaltına alınıyor kızı öldürdü mü diye. Ve araştırmada aracın yıkandığı, şahsın Murat Önver'in çuvallarla evden çıkıp bağ evine gittiği, koltuk kılıfının arabasının değiştirildiği, öncesinde genç kıza yönelik tehdit ve şantaj, şantaj mesajlarının olduğu, halı ve kapı ağzında kızın kanı ve evdeki terlikte kıza ait doku örnekleri bulunuyor. Yani oldukça yoğun delil bulunmuş. Ama sorgulamada ki sonrasında Ağır Ceza Mahkemesi'nde kızı öldürmekten dava açılacak ama ceset bulunamıyor. Bunun üzerine beraat ediyor. Şimdi beraat edince başka suçtan gözaltına alınıyor iki bin yirmi iki Eylül ayında. Polise mukavemet, uyuşturucu madde ve yaralama suçlarıyla ilgili zaten sabıkası var. Yeni bir suçtan gözaltına alınıyor. Yani antisosyal, sosyopat, kriminal bir tip. Polis sorgusunda şöyle bir laf ediyor. Ben sakinim, çok sakinim. Sakin kalmadığım zaman adam öldürüyorum, gömüyorum, kimse bulamıyor. Türkiye'de bulanı daha hiç görmedim diyor.
Dangalakça, absürt bir laf. Bunun üzerine dosya tekrar açılıyor ve tekrar yargılama yapılıyor. Ceset yine yok. Yani genç kızın cesedi yine yok. Ve bu sefer kasten öldürmeden müebbet hapis, şantaj ve tehditten de bir yıl yedi ay yirmi gün hapis cezası veriliyor. Gerçekten şaşırtıcı. Yani hani saydığım deliller zaten kuvvetliydi. Aracın yıkanması, koltuk kılıfının değişmesi, öncesinde tehdit, şantaj varlığı, halı kapı ağzında kızın kanı, evde terlikte doku örneği kızın bulunması beklenir. Çünkü giymiştir ayağına. Ama sonrasında yine ceset yokken benzer delillerle bu laf üzerine müebbet hapis çıkması beni şaşırttı. Bakalım Bölge Adliye Mahkemesi ve Yargıtay ne kararlar verecek? Bence bu karar bozulabilir. Çünkü ceset yok ortada. Bunun ne demek olduğunu bir sonraki haberde söyleyeceğim. Şaşırdığım bir olgu oldu bu. Bugün itibariyle. Şimdi bir önceki olguya da örnek vereceğim olgu Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesinde bir H A isimli torun kız var. Onun da S E rumuzlu bir sevgilisi var. Bunlar yedi kişi. Anladığımız kadarıyla altmış üç yaşındaki Veysi Akkurt'un da, ki H A torun kız, Veysi Akkurt'un torunu, yirmi beş Şubat'ta gezmeye gidiyorlar. Veysi Akkurt'la eşi. Bu yedi kişinin organize ettiği hırsızlık ekibi de eve girip altınları çalıyor. bir milyon T L değerinde. Sonrasında Veysi Akkurt tam bu ara eve geliyor ve bakıyor milletin elinde çanta hırsızların. Ne yapıyorsunuz siz derken merdivenden itiliyor ve ölüyor. Otopsi yapılacak, artı işte ölüm mekanizması vesaire ortaya konacak ama örnek vereceğim kısım şu. Şimdi yedi kişi gözaltına alındıktan sonra sorgulanıyor. Çelişkili birçok ifadeden yedi kişiyi sorgulayınca zaten çelişki çok çıkar ve o şekilde rahatlıkla aydınlatılır olay. Altınların yeri de bulunuyor ve toprağa gömülmüş, topraktan çıkartılıyor. Yani jandarmaya da polis, muhtemelen polis bölgesi, sorguda hem olayı aydınlatıyor. Yani biz Veysi Akkurt'u ittik, o da düştü, öldü. Biz de işte torun H A vardı, o evden çıktı dedi. Eve o zaman girdik, bir milyon T L'lik altını çaldık. Tam da giderken karşımıza Veysi Akkurt çıktı bilgisini almanın yanı sıra altınları da buluyorlar gömdükleri yerden. Çünkü hani para olsa hemen ortadan kaybolur ama altın bir anda bozulabilen bir şey değil. Çünkü kuyumcular hırsızlık durumunda uyarılıyor. Ve onu da buluyorlar. Yani polis sorgusunda gömülen altında bulunuyor. Şimdi bir evvelki olayda, Kütahya'daki olayda ceset bulunamamış. Yani bu kadar zaman sorgulanan Murat Önver cesedin yerini nasıl söyleyemiyor eğer bir cinayeti işlediyse, bu beni şaşırttı. Yani burada etmiş olduğu demin okuduğum laf tuhaf. Gerçekten cinayette işlenmiş olabilir. Çünkü deliller onu gösteriyor. Kütahya olayı için diyorum. Ama cesedin bulunmaması da şaşırtıcı. O nedenle Kütahya olayı açıkçası birkaç kere daha haberini çıkacağını tahmin ediyorum. Tuhaf geldi bana.